Kızın senin olduğunu söyleyeceksin.
Benim değil.
Ee, senin kız arkadaşın.
O mu?
Evet.
Hayır. Bitenler ya.
Ben anlamadım.
Ne zaman?
Diğer kızdan kurtulmaya çalışırken.
Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim şimdi ya. Nerede buldun cümleyi?
Barda.
Ne bu? Burada karışık karışık konuşuyorsunuz ve ben ne olduğunu bilmiyorum ya. Bir kız anlatsın şunu.
Ya ben hayatımda böyle bir saçmalık görmedim. Siz işinizi gücünüzü birbirine karıştırmadan nasıl hallediyorsunuz merak ediyorum.
Kendimi bu duruma nasıl düşürdüm bir türlü aklım almıyor. Bütün hayatım kafamın içinde dönüp duruyor.
Neden herkes bunu kendi işi edindi acaba? Bu sadece masumca bir olay. Eee? Ferit ve Tamer gelin bakayım diğerleri de dışarı. Hadi bakayım.
Ah, oh, ne oldu Tamer?
Ne olacak? Dün gece burada olanları öğrendim.
Ne öğrendin mi?
Öğrendim.
Nasıl?
Jülide'nin neden bu kadar tuhaf davrandığı ortaya çıktı.
Sakin ol dostum.
Şerefsizin biri geliyor, burnumun ucundan sevgilimi çalıveriyor.
Aa, öyle olmadı ya.
Ama sana söylüyorum, bak onun boktan bir kavga ettik diye böyle bir şey yapmaya hakkı yok.
Ya öyle olmadı.
Ama onu bulduğum zaman var ya. Ne diyorsun oğlum sen?
Jamaika'da bir tatile ne dersin?
Ay gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Yerle yeksan gibi geldi
Şarkısı bizden.
Görseller teşekkür ederiz. Konuşmaları yapmak için sahneye davet Ediyorum.
Gemlik zor bir yer gerçekten ama çok güzel bir yer. Gemlik'te sanat yapmak kolay bir iş değil. Daha önce de arkadaşlarımızla birlikteydik ama uzun bir ara verdik. Daha sonra tekrar bu işe soyundular ama bunun öncesinde Gemlik Halk Eğitim Müdürlüğü bunun ilk kıvılcımını, ilk ateşini yaktı. Kendi özgür düşünceleri ve ortaya koydukları bir oyun vardı. Halk Eğitim Müdürümüz burada Adnan Bey. Bir alkış rica ediyorum kendilerine. Ve bu oyunu ortaya koyan sayın yönetmenimizi ben alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Murat Öztürk. Murat, bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi herkese çok teşekkür ederim geldikleriniz için. Destekler için de çok teşekkür ederim. İki buçuk aydır çok çalıştık. Arkadaşlarım her şeyine fedakarlık edip geldiler. Hepsine tek tek teşekkür ederim. Sizler için de ayaklarınıza sağlık.
Adnan Bey, Halk Eğitim Müdürümüz.
Bir şey söyleyeyim. Burada yazıyor. Sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Mustafa Kemal Atatürk gerçekten çok güzel bir şey. Biz halk eğitim olarak her zaman sanatçının, sanatçıların yanındayız.